Şimdi Ross'a geldik arkadaşlar. Bir de Ross'u gezelim. Burada hem Walmart var hem Ross var. İlk önce bir Ross'u gezelim bakalım. Buranın da fiyatları bayağı uygun oluyor.
Burası Marshall'dan daha da uygun. Ama burada marka var mı emin değilim ben.
Hı.
Şu gözlüğümü kaldım.
Bak, Tommy'nin çantası mesela. Bu var ya, olsun olsun 30 dolardır en fazla. Yoktur bile. Fiyatına bakalım şimdi, merak ettik. 58 dolarmış bu. Bu biraz pahalı. İndirimde değil.
Yo, indirimli hali de olabilir ama onlara göre uygun tabii.
58 dolar.
Senin ayağın 42 kaç o zaman?
42 bilmiyoruz ki. Bakacağız.
44 burası.
44 mi o zaman? Birazcık daha aşağı inelim. Eurosu kaç oluyor? 42'nin veya 42,5'un. Burası 43. 9,5 43. O zaman 9'a bakıyoruz. 9,42 oluyor. Hı. Bakalım US 9 42 numara. 9 numaraya bakacağız. Burada bize göre ayakkabı var mı?
Bu numara var değil mi?
Evet. 9 numara tam 42 yapıyor. Burada bakalım.
Sen burada kendine ayakkabı.
Bakın Levi's'ın ayakkabısı var.
Ben de
25 dolar şu. Levi's'ın botu. Kot şeklinde, ilk yağmurda hapı yutar bu. Sonunu valiz yapmış. Yapar.
70 dolar. Ama Samsonite burada var. O da 75 dolar.
75 dolar. Yaparlar. Burada Ross daha ucuz. Neden daha ucuz? Çünkü kalite daha düşük. O yüzden çok fazla seçenek yok burada. Şöyle bot var. 39 dolar.
Emre 60 dolar kamera.
Şu da 60 dolar. Tommy'nin valizi. Güzel mi sence?
Sence?
Deri gibi. Burası sert plastik.
Evet, değişik.
Deri görünümlü. Tommy'nin.
Sen kullanırsın yani. Güzel olur. Birlikte kullanırız.
Kötü değil. 60 dolar.
Sağlam mıdır ki? Samsonite mı baksak yoksa? Bak bu hayatta kaybolmaz.
Tabii kaybolmaz.
<laughs> Kimse de yoktur yani bak. Şurasını falan.
Güzel, kötü değil. Böyle bakarız daha.
Bir de Samsonite'a bakalım şunun içine. Bak bu da çok güzel.
O ne kadardı? 60 dolar mıydı şu?
Bu 75.
Bu 60 dolar. Bu da 75.
Bu bizimkiyle aynı. Bu da kaybolmaz. Bu da güzel. Şöyle şey. Nereden açılıyor? Bu da güzel Emre. Hatta bu daha güzel. Tam istediğim boy bu.
San Diego bölgesinin en dandik alışveriş merkezindeyiz şimdi. Ross'ta. Yani çingen bebeler ortalıklarda geziyorlar. Yani çocuk bölümüne geldik. Erkek bölümüne geçtik. Yukarıda bir yerde olması lazım. Gel. Kabak şeklinde yastık yapmışlar. Halloween ayındayız ya.
Her şeyi almak istiyorum ben.
Bak şurada da var bak.
Buraya bakabilir miyim ben biraz?
Tabi bakabilirsin oraya sen biraz. Sen bak, ben erkek bölümüne bakayım. Bak İspanyolca yazıyor.
Perfect.
Hı. Şuradan bakalım. Adidas. Kaç para? 25 dolar. Bu ne? Ecko. 58 dolar. Bunlar da orijinal ha bu arada. Hiç öyle çakma falan da yok. Ross da olsa orijinal. Ama ben biraz kaliteli marka arıyorum. North Face falan filan çıkıyor bazen aralardan. Burası da XXX large'mış anam ya. Evet, Ross'tan çıktık. Aradığımız şeyleri bulamadık. Çok kalitesiz çünkü. İpek bir iki bir şey aldı. Şimdi şurada Walmart var. Bir Walmart'a gidelim bakalım. İpek size yolu göstersin. Pick up. Şuradan girelim. Sizi Walmartçılar sizi. Çabuk çıkın lan. Onu alacağınızı çıkın.
Hı, dur anam dur, sen de dur. Bomboş önün sağın solun durun anasını satayım. Ne zevk alıyorsanız al, ben de durdum. Şimdi yer bulabilecek miyiz bakalım.
Suyumu almayayım.
Bir yudum su al da yan.